otuz bir Mart seçimleri öncesinde birçok televizyon programında E Y T'li vatandaşlarımızın sorunlarını çözeceğinizi belirttiniz. Bu konuyla ilgili zat halinize meclis faaliyet raporunun oylanması esnasında bir soru yöneltmiştim. Bu sorunların çözümünü bekleyen vatandaşlarımıza yönelik ne tür bir faaliyetiniz olacak? Binlerce emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımız bize soruyor. Mansur Bey bizi unuttu mu? Bu vaatleri seçim öncesi oy almak için mi yaptı? Bu konuyla ilgili belediye bürokratlarına bir çalışma talimatı verdiğinizi söylüyorsunuz. Bürokratlar size ne cevap? Hükümet bütçe dengelerini bozmamak, ekonomiyi sıkıntıya sokmamak için rasyonel bir çözüm aşamasındayken siz hangi kaynakla bu sorunu çözeceksiniz? Hükümet bu konuyu çözüp oy almayı bilmiyor mu? Siz sınırlı bir ekonomik kaynakla bu sorunu nasıl çözeceksiniz? Ramazan bayramı ikramiyelerini veremediniz. Emeklilikte yaşa takılanlara kaynağı nereden bulacaksınız? Ne zaman E Y T'lilere katkı vereceksiniz? Bu konuyla ilgili kamuoyuna bilgi verecek misiniz? Hülasa E Y T'liler için ne yapacaksınız, ne zaman yapacaksınız? Sinan Burhan, AK Parti Altındağ Meclis Üyesi.
Ben hemen cevap vereyim. Yani beklemeye gerek yok. Benim yüz günlük broşürüme baktığınız zaman E Y T'lilerle ilgili verdiğim cevabın onların genel sağlık sigortalarını ödeyeceğimiz sadece bununla sınırlı olduğunu söylemiştim. Bunu herhalde Türkçe olduğu için orada yazılı olanlar ve televizyonda bunun haricinde bir tek konuşmamı bulamazsınız. Birincisi o. Ve bunu da otuz bir Mart'a kadar biliyorsunuz hükümet otuz bir pardon Aralık'a kadar da zaten kendisi ödüyor. Dolayısıyla bize, bize yapacak bir şey bırakmadı şu anda. Onun haricinde kalkıp da herhalde emeklilikte yaşa takılanları kalkıp da emekli edeceğiz falan diye bir şeyimizde, iddiamız da olmamıştır. Yani Türkçe konuştuğumuza göre. Ha şimdi şunu da söyleyeyim. E Y T'liler bunu söylüyormuş. E Y T'liler şunu söylediler. Bana genel başkanları telefon açtı. Biz miting yapacağız, salon, şu bu temininde neler yardımcı olacaksınız? Gül gibi geçinip gidiyoruz. Onlardan öyle bir problem de yok. Açıkça tekrar ediyorum. Eğer otuz bir Mart'tan otuz bir Aralık'tan itibaren hükümetimiz genel sağlık sigortalarını ki kişi başı yetmiş beş liradır. Ödemediği takdirde getireceğim belediye meclisine, hepimiz birlikte karar vereceğiz, biz bunları ödeyeceğiz. Suriyelilere bakılıyor, Türkmenlere bakılıyor. Bunlar ücretsiz tedavi oluyorlar. Ama genel sağlık sigortasını yetmiş beş liraya yatıramayan E Y T'li muayene olamıyor. Bunu belediye karşılasın. Bunda bir rahatsız olan var mı arkadaşlar? Bütün söylediğim budur. Teşekkür ederim. Buyurun, önerge sahibi de söz istiyorsa buyursun. Basın düğmeye.
Başkanım, e, elbette Bu konuyla ilgili atılacak adımlar önemlidir. AK Parti grubu bu konuda gerekli hassasiyeti gösterir. Ancak bir belediye başkanının görevidir E Y T sorunlarına kısmen ya da tamamen çözüm üretmek. Bunu ben merak ediyorum bir. İkincisi de verilmeyen bazı ikramiyeler var. Şimdi siz yüz otuz altı milyon lira fazla bütçede fazla olduğunu ifade ettiniz. Peki bu işçinin verilmeyen ikramiyelerinden mi bu fazla oluştu? Bunun da cevabını merak ediyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sinan Bey, sekiz buçuk milyar lira borcu ben yapmadım. on bir milyon lira bir yılda e, e, metro için kesinti yapılırken ayda on sekiz milyon lira keser hale de ben getirmedim. Belediyenin geliri belli, gideri belli. Şirketleri vermiyorsunuz, ikramiye öde diyorsunuz. Önce bir şirketleri verin. Şirketlerin yöneticileri niye ödemiyor ikramiyeleri? Şirketlerin yöneticileri değil mi borçlu olan? Belediye mi borçlu işçilere karşı? Verin şirketleri. Neden duruyorlar? Bakın tekrar ediyorum. Halk ekmek zarar ediyor, dağıtan kazanıyor. kırk milyon liralık anlaşma yapmışlar beş yıllık. Verin kardeşim, halk market yapacağız. Çiftçinin orada sütünü satacağız, etini satacağız, halk market haline getireceğiz. Hem vatandaş daha ucuza yiyecek, hem vatandaş gelir elde edecek. Dolayısıyla yani meclisi ben bu tartışmalara boğmak istemiyorum ama var parada mı ödenmedi? Çok mu gelir verdiniz? Geçmişi konuşuyorsan geçmişten gelen borç. O borç benim borcum mu ikramiyeler? Geçmişte ödeniyor da para mı basıyor da ödüyor? Faizli para çek, çekip çekip ödüyor. Ben daha ASKİ'nin parasını elime uzatıp bir lira almadım. ASKİ'nin parasını bir lira paramı uzat, el atmadım. Konu E Y T'liydi. Ben E Y T'ye cevap verdim Mümin Bey.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, tabii şunu ifade ettiniz, şirketleri vermediniz. Yani şunu bir kere tam olarak ortaya çıkaralım. Benim bildiğim kadarıyla yanlış değilsem sayıda hata yapabilirim. on beş şirkette bir tanesi şu anda Halk Ekmek dışında bir şirkette bir ay şey bir söz, durum söz konusu değil benim. dört. Neresi?
Beltas, Portaş, hepsi mahkemelik, bir tane daha var.
İşte buradaki onu, onu bir dakika çok işte orada da şunu söyleyelim.
Tescil edilmedi. Tescil edilmediği için de, e,
Ben onun için söyledim. Verilmedi değil. Genel kurullarında yapılan eksiklik ve yanlışlıklardan kaynaklanan bir mahkemesel bir durum var. Yoksa burada bir şirketin size verilmemesi gibi bir durum şu anda söz konusu değil. Ve biz en kısa zamanda AK Parti olarak gerekli tarihler içerisinde bütün şirketlerden arkadaşlarımız çekilecektir.
halk ekmeği de söyleyin.
Bunu da burada ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Tamam.
İkincisi, bir şey daha söylemek istiyorum. Sayın Başkan, devlette devamlılık esasıdır. AK Parti döneminde ikramiyeler ödeniyordu. Sizin döneminizde imkanlar. Evet, bizim birinci önceliğimiz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan, emek veren, gecesini gündüzüne katan, Ankara'ya yirmi beş yıldır ve bundan sonra da hizmet edecek çalışanlarımızın öncelikli olarak ikramiyelerini ödemek bizim boynumuzun borcudur. Sizin de boynunuzun borcudur. Biz sizi, biz sizi de bu konuda ne gerekiyorsa biz AK Parti grubu olarak da çalışanlarımıza sonuna kadar yapılması gereken neyse size bu konuda da destek olmaya hazırız.
Ödüyoruz canım, ödüyoruz zaten.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Yani şunu da söylemenizi isterdim. Memura destek zammını şimdiye kadar hiç vermediniz Sinan Bey. Hiç. Bize gelince yüzde yüz ver diyorsunuz. Verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Vermediğini söylediler bana. Perform ha bir dakika, onu da ayrı tartışalım. Per performansa göre verip üst kademelere fazla, alt kademelere az verilmiş. Neyse onu sonra tartışalım. Neyse, neyse tamam. Verdiniz de nasıl verdiniz? Neyse tamam. Mümin Bey tamam. Merak etmeyin. İnşallah Allah'ın izniyle aynen tasarrufa devam, gelir artıcı çalışmalara devam. Billboardların hepsi bizim olacak. Otoparkların hepsi bizim olacak. Hafriyat gelirlerinin hepsi bizim olacak. Allah nasip ederse bu paraların hepsiyle hem işçi ikramiye hem fakir fukaralar ihtiyaçları hem belediyenin borçları.